Rize'de öğretmen ve öğrenciler ortak sergi açtı. Yöreye has eserlerin yer aldığı sergi büyük ilgi gördü.
Örme iskemleler, üç boyutlu maketler, el emeği sepetler, öğretmen ve öğrencilerin yaptığı ürünler beğeniye sunuldu. Rize'de Halk Eğitimi Merkezi ile Çayeli Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi ortaklaşa sergi açtı.
Öğretmen arkadaşlarımız çok hevesliydi bu kursa ve çok da güzel geçti. Ee, kursun sonunda böyle bir e, motif hazırladık. E, kendilerine de hoşuna gitti. Kültür derslerinin haricinde el sanatlarına değer verme, verdiler. Hani o verdikleri bu e, işleri e, etrafına tanıttılar.
Öğretmenlerin yaptığı örme iskemleler büyük ilgi gördü.
Hem öğrendik hem eğlendik. Ee, kaybolmak üzere olan bu iskemle sanatımızı hayatta tutmaya katkı sağladığımızı düşünüyorum. Ee, bu yüzden mutluyum.
Boyut boyut iskemleler var. E, kimisi yaslanmalı, kimisi daha küçük, daha yüksek. Ben her birinden denedim. Beş tane iskemle ördüm. Yani bugüne kadar bu işi hiç bilmiyordum. Artık kendi iskemlemi kendim örebiliyorum.
Sergide öğrencilerin yaptığı yöre mimarisini yansıtan üç boyutlu ev maketleri de yer aldı.
Teknoloji tasarım dersimizde yöresel ev yaptığımız mimari çalışmalarımızı yaptık. Hepimiz farklı farklı yönlerde çalışmalar yaptık. Onları sergiliyoruz.
Yoğun ilgi gören sergide ziyaretçilere iskemlenin örülüşü de gösterildi.